Bugün bu vesileyle burada toplanmış bulunuyoruz. Sayın Valim, programı arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı. Orman Bölge Müdürü.
Ormanlarımız, ağaçlarımız, çocuklarımız gibi, gençlerimiz gibi ülkemizin, yeşil vatanımızın süsü, zenginliği. Onun için ben her zaman çocuklarımızla ormanlarımızı, fidanlarımızı birbirine benzetirim. Benzetilmemizde de fayda var. Çünkü fidanlarımız da geleceğimiz, bu yavrularımız da geleceğimiz. İkisine de gözümüz gibi bakmamız lazım. İkisine de değer verip iyi yetiştirmemiz lazım. Çocuklarımız milletimizin, devletimizin, geleceğimizin teminatı. Ama bu şimdi dikeceğimiz fidanlarımız, mevcut ormanlarımız, ağaçlarımız da topraklarımızın, vatanımızın geleceği bekçileri. Ve ikisi de süsü. İkisi bir araya geldiği zaman yeşil vatan diyoruz, cennet vatan diyoruz. İşte bunun ikisiyle beraber ortaya çıkıyor bu güzel resim. Nisan ayı çok önemli bir ay bizim açımızdan. Bu ayda rakamlarımız yüksek. Orman yangın sayılarımız fazla. Klasik olarak da Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında da duyarlı olmamız lazım. Bu konuda ziraat odalarımızı, sivil toplum kuruluşlarını özellikle paydaşlarla bu konuda ortak çalışmaya davet ediyorum. Lütfen anızlarımızı yakmayalım. Anızlar da bir canlı. Geri dönüşüm unsuru olarak toprakla onların buluşması lazım. Ama ne yapalım? Destek verelim. Hadi bakalım. Hazır mıyız? 1, 2, 3. Oo.
Bu işi başardık. Evet. Bir daha yapalım mı yine? Ver ver sen Hasan Bey'e ver bakalım.
Ayağına şey yapmış. Çekiyoruz, Yunus çek ayağını. Şuraya
Daha fazla suya dadan. Vallahi. Lan orayı ne yapıyor?
Alkışlıyoruz mu? Hadi bir alkışlayalım. Hadi. Bravo. Alkışlıyoruz. Alkışlıyoruz.
Çek çek.